Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal Yayınlarına ait T Y T Kimya branş denemelerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar içerisinde her biri yedi sorudan oluşan toplamda kırk tane deneme bulunuyor. Sorular Y K S'de geçerli güncel kazanımlara göre hazırlanmış arkadaşlar. Çoğunlukla yeni nesil ve hepsinin de video çözümleri mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz. Bu uygulama sayesinde hatalarınıza anında dönüt alabilir ve çözümlerdeki püf noktaları yakalayabilirsiniz. Sorular oldukça görsel destekli ve renkli hazırlanmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kitabın sonunda da bu şekilde hangi sorunun hangi konuyla ilgili olduğu verilmiş. Aynı zamanda doğru ve yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz, eksik olduğunuz konuları da ekleyebileceğiniz bir alan ayrılmış. Son olarak cevap anahtarı da son sayfada bulunuyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.